Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, 22 Şubat Çarşamba. Arkadaşlar perçemliği kestikten sonra bu yavruyu uçuruyorum. Bu yavru da burada eş almış dumanlı takkalıyla. 3 gündür falan, 3-4 gündür uçuyor. Güzel, çok çalışıyor. Çalışma sayısı fazla. Ama takla yok. Bazen can istedi mi 4-5-6 yapıyor. Can <laughs> istemedi mi normal 1-2 öyle devam ediyor. Ama bu kuşun ekeliği güzel olur. Dediğim gibi bu kuşun babasını 4 sene uçurdum. Sıfır hata bir kuş. Yani öyle güzel bir hayvan. Şu beyaz uçuruyorum. O da geliyor eski kuşlar gibi böyle sıfıra geliyor. Bir metre, bir metrenin altına giriyor. Böyle bir iki taklada oynuyor. Şimdi bunların içinden bir iki tane daha buraya atacağım. Bunları havaya verip, havalar bugün hava çok güzel arkadaşlar. Güneşli, hafif esiyor. Öyle çok esmiyor. Yani insanı böyle etkilemiyor. Güzel bir hava var. Bu Arap uçtu indi. İnişleri de harika. Zaten bol, çok seferli, inme seferleri de bayağı fazla. Yavaş yavaş o bir şeyler yapacak. Ama ben bu kuşun ekeliğini merak ediyorum. Çünkü bir yavru yumurta görüp kanadı kuyruğunu değiştirmesi lazım. Çünkü inceyi dizmiş. Eke kalın tüye girmemiş. Öyle kalmış bir hayvan. Sanki mağdur gibi hissediyorum. Çünkü yani bunun soyu böyle değil. Bol taklalı. Yıllardır uçurduğum kuşlar. Böyle bir iki takla bir iki takla yapmaması lazım. Ha yapsa da yapmasa da <laughs> bizim kabulümüz. O da ayrı mesele. Bozu da kafayı dizmek üzere. Bozun geçen bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız yüksekten böyle takla vura vura indi. Şöyle ince bir dizsin. Onu da uçuracağım. Yani dumanlı, onda bir numara yok. Dumanlı takkalda da fazla bir şey yok. Bunlar öyle yarım yarım kaldılar. Şu yeri göğü yarıyor. Allah muhafaza takla atacağım diye aklı gidiyor. Bunda hiçbir numara yok işte. Arkadaşlar kötü kuş böyle olur. Yani soyunda oyun yoksa istediğin kadar uçur yani. Hiçbir şey yapmaz yani.
Evet, veya şu Arap'ın bir iki tane videosunu ekleyeceğim arkadaşlar bu videoya. Yarın arkadaşlar biliyorsunuz canlı mezatımız var. Kuşa ihtiyacı olan, damızlığa falan ihtiyacı olan arkadaşlara yardımcı oluruz.
Geldi zaten. Bence de efsane.
Valla bence de efsane.
So that we can all get back to learning. Our credit sharp and easy to cover up
Geldi. Geliyor. <laughs> Güzel. Aman takla vurma.
Ama o Şubat ayında. Eğer öyle bir şey varsa.
Hadi be. Evet, inişi de bu arkadaşlar.